Evet.
Bu nedir?
Bu nedir?
Virüs çorbası.
Virüs çorbası.
Halası İpek'e virüs çorbası yaptı değil mi?
Evet.
Ne çorbasıymış halacığım?
Virüs çorbası.
Nasıl bir çorba hala? Halası tavuğu kaynattı İpek için değil mi? Etlerini parçaladı.
Bir de bir de ahtapot alsaydık değil mi?
Evet. Ondan sonra havuç koydu, soğan koydu.
Evet, soğan koydu.
Mısır koydu.
Mısır koydu.
Şehriye koydu.
Şehriye koydu.
Başka ne koydum halam? Sebze çeşnisi koydum.
Biber.
Bir kırmızı biber koyduk. Başka ne koyduk halacığım?
Tereyağı koy.
Tereyağı koyduk.
Tereyağı.
Başka halacığım? Sarımsak tozu koyduk.
Sarımsak tozu.
Evet. Oo, şifa kaynağı. Yerken de isteyen üstüne tereyağlı baharat döküyor veya bol bol halasının dövdüğü sarımsaktan koyuyor değil mi halam?
Evet, çünkü
Şimdi şifalı.
şif, şifalı.
Halasının yavrusu şifalı çorbaları çok seviyor değil mi?
Evet.
Hmm. Evet. Çünkü onlar
Evet. Çünkü onlar halası.
halası yapıyor. Çok şifalı.
Çok şifalı.
Halamız yaptığı için çok şifalı. Değil mi?
Evet.
Halası çok güzel yemek yapıyor İpek'in değil mi?
Evet.
Hmm, harika değil mi halasının yemekleri?
Evet.
En çok neyi seviyorsun? Yaprak sarmasını mı, pilavı mı? Çorba işleri mi? Şifa çorbaları.
Balık.
Balığı seviyorsun. Her yaptığımda zorla yediriyorum o balıkları sana. <laughs> Ama artık seviyorsun değil mi? Virüsler için iyi değil mi halacığım?
Evet.
Virüsler kaçsın değil mi? Halası çorba yapsın.
Biliyor musun okulda bize balık pişirdiler.
Yedin mi balığı?
Evet.
Sana balık çorbası da yapayım mı?
Hı hı.
Sen balık çorbası içtin mi hiç?
Hayır.
Oo, bir gün sana balık çorbası yapayım ben. Çok severim balık çorbasını. Ay sarılıyor kuzum bana. Oh sümüklü bamyam.
Biliyor musun yatak odasında babamı sarıldım, mutlu mutlu oldu.
Ay sen insanları mutlu etmeyi çok mu seviyorsun? Aa? Oh oh oh. Masamızın her yeri de kalemlerle boya oldu.
Evet ama neyse.
Evet. Neyse. Çok güzel oldu virüs çorbamız. Aa, inanın tadı çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Tavuğu kaynattım. İçine soğan rendeledim. Parçacıklar attım. Şehriye attım. Kırmızı küçük havuçlar doğradım.
Biliyor musun?
Hepsi haşlama bunun.
Biliyor musun? Bir kere ben e, okulda ben o çorbadan içtim.
Çok güzel oldu. Bu okulda yok. Bu halan uydurmazsa çorbası hala.
Evet.
Ben uydurdum bunu. <laughs> Elime ne geçtiyse attım.
Evet, evet, evet.
Babam bayıldı.
Evet.
İpek bayıldı. Anneanne babaanne bayıldı değil mi?
Annem bir kere ondan yaptı.
Annen yaptı mı?
Ama siz yokken.
Aa, demek annem biliyormuş. Ama bunu ben attım da yaptım kafadan.
Onun annesi de atmış değil mi?
<laughs> İyi bakalım. Siz de yapın, yiyin değil mi halacığım? Ne diyoruz? Şifa için,
Sağlık.
sağlık için tavuk çorbası.
<laughs> Çorbacı.
Virüs çorbası.
Çorba.
Evet.